Merhaba sevgili yengeçler. Bugün otuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay özellikle kişisel gelir ve giderlerinizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Gün içerisinde öğleden sonraki saatlerde bazı sürpriz gelişmeler yaşayabilir, sürpriz iş teklifleri veya gelir fırsatları ile karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne dışa dönük, güvenli, yaratıcı enerjiler veriyor. Ancak sabahın ilk saatlerinde Ay Satürn karesinin etkisinde olacağımız için duygusal olarak biraz sıkıntı ve karamsarlık hissedebiliriz. İlerleyen saatlerde bu etkiler yavaş yavaş dağılacak. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı enerji ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Hareketli, sürprizli, eğlenceli bir gün geçirebiliriz. Sosyal faaliyetler, hobiler, sanatsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.